Fenerbahçe takımı geldi. Birazdan Göztepe Atatürk Stadı'na çıkacak. Ve alkışlarla Atatürk Stadı'na Göztepe geliyor. Çok duman var görüyorsunuz. Ceyhun geriye döndü. Ümit. Sol kanat Andersson aldı. Kaleye nefis vurdu dışarıya. Mustafa Denizli. Mkalele. Fenerbahçe hata süratli gelişiyor. Ceyhun aldı. Ceyhun şimdi pasını verdi. Ceza sahası. Serhat vurdu. Kale vuruşunu kullanacak şimdi Göztepe takımı. Rüzgar etkisini çok değişik şekillerde gösterebilir. Korneri kullanıyor Göztepe. Mehmet aldı topu. Şimdi orta yerden Rüştü. Şut direkten döndü, mükemmel bir şut. Kabak'tan muhteşem bir şut. Abdullah ceza sahasına indi. Bir kafa gol! Gol, gol, gol! bir sıfır öne geçiyor Fenerbahçe. Mirkovic, Mirkovic, Mirkovic. Fenerbahçe bir sıfır önde. Ceyhun ceza sahasına indi. Bir kafa dışarıya. Serhat. Abdullah. Andersson. Ceyhun. Abdullah. Tekrar Ceyhun. Yerden vurdu, gol! Süper bir gol! Süper, süper bir gol! Ceyhun, Ceyhun, Ceyhun. iki sıfır oldu. Ceyhun attı. Fenerbahçe iki sıfır öne geçti. Ceyhun sevgili futbol severler. Rüştü. Serhat'a doğru. Hakan Ata destek verdi. Sol kanatta Andersson. Hakan karşı karşıya. Hakan gitti. Hakan gol pozisyonu. Hakan aşırıyor. üç sıfır oldu. üç sıfır oldu. Fenerbahçe üç sıfır önde.
Göztepe sıfır, Fenerbahçe üç. Hakan'ın golü. Kabat muhteşem vurdu yine dışarıya. Mkalele. Ceza sahasında Kabat. Birinci kontrol Kabat. Geriye döndür topu. Mustafa pozisyonu kaybetti. Şimdi pas sağ kanada. Şut pozisyonu yerden dışarıya gidiyor top. Tehlikeli geldi Göztepe. Ceyhun. Serhat aldı gitti. Serhat gitti. Serhat karşı karşıya. Serhat vurdu. Gol. Gol dört sıfır. Serhat attı. dört sıfır oldu. Fenerbahçe dört sıfır önde. Sevgili futbol severler, Ceyhun ayakta alkışlanıyor. Çünkü oyundan çıkıyor ve Serhat'ın golünü tekrar izliyoruz. Ümit. Yine Serhat. Kaleci çıktı kalesinden. Serhat! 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 beş sıfır. Serhat! İzmir'de Fenerbahçe şov. Bir başka açı. Skor beş sıfır. Göztepe sıfır, Fenerbahçe beş. Sevgili futbol severler.